Of of of. Of of.
Sade içerim. Evlenmiyorum abi.
Abim damat olmuyor, sırada bana gelmiyor.
İrem, valla ben yiyorum.
Onlar terse kalıyor.
Bacı.
Bir saat sonra geldim.
Gelmeyin evi. Hiçbir gelin robot değildir.
Çekme kardeşim.
Merhaba. Ya, iyi sen ne yapıyorsun?
Burası nasıl bir yer?
Çok köy gibiymiş.
Kara.
Yine arkadaşlarım. Hiçbir gelin robot değildir.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk biraz.
Gündür bir baş ağrısı çekiyorum arkadaşlar. Uyuyorum geçmiyor.
Neden?
İlaç değişmedim.
Su getireyim mi size soğuk?
Olabilir.
Allah razı olsun. Çok iyi olur. Evine geldik bugün. Ee, hoş bir gün olacağını düşünüyorum inşallah. Bize güzel yemekler ve sofralar hazırlamış. Darısı benim evime, anamın evine geldiğinde.
İnşallah. Duru'yu bekliyoruz.
Hmm, mis gibi su.
Hı.
Dur şu an...
Bu gerçek koyun kafası mı?
Oradaki gerçek mi? Şey saatin üstündeki.
Hiç fikrim yok.
Ger
Kızlar.
Bu gerçek. Google fotoğraflardan yüklemek gerekiyor. O da 10 saat.
Umurumda değil falan diyormuşum.
Benim yerime de sev. Bekletme.
Rahat.
Ne?
Bir saat sonra geldim. Diva olarak en son geldim. Az solist.
Zaten.
Az solist.
Birliği yoktur.
Hiçbir ürün reklam değil.
Bulamadım ya.
Şöyle paket şeklinde.
Merhaba. Bilmiyorum.
Hepimize bir Essin şöyle bir o.
Ama şeyi beğendim. Her yer Türk bayrağı.
Evet, evet, evet.
Layık atak.
Tek iyi yanı bu.
Layık atak.
İçiyordun değil mi?
Evet İrem Hanım, evet İrem Hanım. Bugün bize ne yapıyorsunuz acaba?
Bu benim usulümce e, soğukkanlıyım.
Hmm, sizin usulünüzce olan soğuk kahve çok güzel duruyor şu an.
Şeker koydum gitti vallahi herkese. Hiç karışmıyorum. Nasıl kaşık ya?
Tamam.
İrem Hanım çok yavaş gibisiniz.
Yanlış kaşıkları aldım. Tatlı kaşığı alacaktım.
Evet oldu.
Çok heyecanlandım.
Evet fark ettik.
Kızlar.
Bilemiyorum. Yetiştirebilecek mi acaba?
Takip ediyorum.
Kaynamış su biraz daha kaynasın sonra erimiyor kahveler.
Bulgaria, Bulgaria.
İrem Hanım.
Ama Oh
Düşe bak bak bak.
İrem Hanım.
wow.
Gittim ben. İrem Hanım'daydım.
Hmm. Morok.
Bakın.
Evet çok güzel.
Arkadaş.
Antalya'ya da gitmiş İrem.
İrem zaten Bulgaristan'da arkadaşlar.
Ama Erik diye buraya ben gittim ha.
İstemiyorum cezveyi. Heyecanlı.
Çok iyi.
Şimdi size vereceğim karıştıracaksınız.
Olmaz abi yarışmadayız yani bir hile falan var.
Dur güldürme.
Şöyle göstereyim.
Hayır köpürmesi için aslında.
Sen
Bak.
Ne
Önce böyle bir kahve içmediniz hayatınızda.
Yalnız bu köpürmüyor. Sen
İçinde su yok mu
Benim
kendininkine çok su
ya?
bildiğim
koymuşsun.
Ya arkadaşlar 5 dakika karıştıracağız o yüzden.
benim bildiğim gelmeyen evinde e, evine geldiğimiz kişi kahveleri hazırlar.
İşte su yok ki bakar mısın? Oğlum su yok içinde. Toprak oldu ha.
Bir
Ya.
Ya bence beyaz çikolatalı güzel mi?
Gerçekten.
Var bak arkada.
Bu güzel mi?
Güzel.
Ben beyaz çikolata istiyorum.
Ben de
Kızlar bir sıkıntı var. Çok çekmeyin burayı.
Büyük bir sıkıntı var.
Yok çok sıkıntı yok şaka yaptım.
Yapmayacağım.
Ben çok açım.
Ben kahvaltı etmedim bu arada.
Şaka.
Bugün çok güzel bir gün.
İrem hakkında.
İrem'im çok güzel. Durum çok güzel.
Hemen poğaça ısıtıyorum.
Nurim çok güzel.
Yalan.
Ya bir git ya.
Ben yorum yaptım.
Yalnız
Sana yok.
İrem Hanım.
Sen
Ne? Ha evet beyaz çikolata.
Tamam.
Ne yapıyorsun? Ne döküyorsun?
Beyaz çikolata.
Ha benimkisi.
Hadi benim.
Bir kaşıkta geçeyim falan kahve. Ay umarım beğenirsiniz ya.
Kaşık lazım. Ben buzları yiyeceğim.
Teşekkür ederim. Tamam.
Gel koyayım.
Yok çok...
Beğenmedin mi?
Hayır çok tatsız geldi. Beyaz çikolata.
Tam karamel.
Bir kaşık koyabilir misin? Teşekkür ederim. Öyle bir koydu ki.
Sarı bezimiz.
Bakalım İrem Hanım etrafı toparlıyor mu?
Sarı bez o meşhur.
Temizlik testi.
Tamam çok önemli değil.
Paketi açarken.
Ben yapmıştım ama işte.
Allah Allah inanamıyorum.
Bitti.
İrem bize baklava yapmış.
Hasan Gazi
Babasının adı o. Hasan.
Ha onu ya.
Yaparım.
Denemek için yedim.
Tamam bir de
Sevgini paylaş.
Wow.
Aynı değil mi?
Çok romantiksin ya.
Sevgini paylaş.
Paylaşalım sevgimizi. Kalp.
Sevgilim.
Koyu.
Evet.
Bunu deneyeceğiz.
Özür dilerim.
O çok sert duruyor ya.
Şöyle.
Evet.
Dişimiz kırılırsa yamadı.
Kırma.
Hmm, çok açamıyor buraları.
Üç tane kalmış.
Korkma.
Şok. Hadi İrem gel artık.
İrem, valla ben yiyorum.
Tamam. Ne kalktı?
Ben kalp... Kesinlikle.
Bunu yiyecek. Annem mi yaptı bunu?
Evet.
İrem'in annesinin ellerine sağlık.
Evet. Çok beğendim.
Annenin adı neydi? Senin bir seni giyip kuşanacağım.
Kız ne yapıyorsun?
Senin önünden.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Korkuyorum İrem.
Ee, anca.
Kufi kafada çalacağız gitme.
Gitmiyorum gidiyorum eteğin yakasını yap.
Ay o yüzden yapmadım zaten çekiyor ya öyle.
Durun da otobüse girer. Durun öyle dur. Eyhan arkan dönük dursun. Ben de geliyorum.
Götümüzü mü çekiyorsun ya?
Hayır ya. Şöyle
Ya ne olur saklambaç bir el oynayalım ya.
Evet.
Lütfen.
Oynayacağız oynayacağız.
İyidir güzel.
İrem'in İrem'in sevgilisi almış.
Şey var şaşırma şeyi.
Hmm, sen içerideki şeyleri gördün mü? Kahve bardaklarını.
Şaşırdım.
Bize onunla yapacakmış kahveyi öyle dedi ama gerçekten
Allah razı olsun.
Bak saçım
bilemem.
Ot-
Hangi kahve bardakları?
Osmanlı kahvesi.
Evet çok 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 çok.
Yapacağım. Oha!
Gerçekten mi bunlarla yapacak?
Gavur şeyi.
Ay özür dilerim İrem.
Geliyor kızlar kız.
Lan.
Heyecan var mı İrem?
Çok var.
İrem.
Aslında ben bir şey anlamadım. Bu tuz.
Damat kim? Hala bunu yiyormuşum.
Voilà.
Gelin hanım geliyor. Kızlar.
Biz bu kadar çok iş değiliz.
Bir hareket edeyim mi?
Birimiz eksik arkadaşlar.
Evet.
Kim?
Zehra'ya Zehra'ya
Yo falan diyormuşum.
Kim?
Zehra'ya selamlar.
Selam Zehra.
Zehra. Zehra gelince tekrar gelirsin.
Eğer videolarını izlerse bu kalbimizi görür.
Zehra.
Köpüklü olması için yani. Sizin için aslında. <laughs> Her şey sizin için.
Videoda değilmiş Allah kahretsin. Sinematikte çekeyim mi?
Şimdi kesin şekerli yapacağım. Reyhan şekerli içiyordu sanki.
Ay hayır ben sade içerim.
İmajımız açısından çok iyiyiz.
Herkes sade mi içiyor?
Evet.
Yes.
Yani çok az şeker olmuş olabilir.
İki kere.
Sen pis bir kız birazcık da.
Nasıl bir
Eksi bir puan ver.
Yok.
E, ne pis? Bir dakika pis derken? Ha nere pis? Pis neresi pis? Sabotaj diyor.
Evet.
Yes.
Yani çok az şeker olmuş olabilir.
İki kere.
Çok az şeker olmuş olabilir. Çok azıcık.
Bir arkası görüntüleri çekiyorum.
Ferhat, lastik, cim.
Allah.
Saçının gücü gitmesin.
Ay kö köpük mü olmadı?
Amin.
Bak ben şimdi kendi saçımı çektim pıt diye kopardım.
Bak şimdi benimkini kopya.
Kız koparma.
Nazar mı değdi?
Saç çok zor bulunan bir şey.
Ne yiyorsunuz?
Yes. Rengi de farklı.
Ne yiyorsunuz?
Kayı. Kayısı. İstemiyorum.
Hazırlık.
Fön, ben fön istiyorum.
Keşke bir tane şekerli yapsaydım da şey olsaydı böyle.
Ben fön istiyorum.
Kim evlenecek ilk diye.
İçeride şey...
Bir tanesine şeker kat böyle karıştır hafif.
Düzleştirici var bak. Düzleştirici saçımı yapıyor.
Katayım mı gerçekten?
Ya da bu şeylerden bir tane dök.
Sonra galiba Gelecek haftaya.
Kime denk gelirse.
Hala yok.
Tam bakmasınlar kimse.
Tamam.
Şeyden aldım.
Belki de karışacağım zaten.
Tamam.
Ama şekersiz. Ama siz hepiniz şekersiz
Ee, şerbet satan yer oluyor.
Bir şey olmaz.
içiyorsunuz.
Çok azıcık koy anlarız zaten.
Ben dolaptan daha ucuz. Niye bu?
Abi köpüklü oldu.
Taksit yapıyorlar. 166 lira aylık.
Sonra karıştıralım tamam mı?
Çok iyi. Annem işte taksitini yatırdı. O yüzden aldım. Annem aldı.
Sonra Reyhanlar gelsin karıştırsın.
İyi iyi. Güle kullanacağım.
Canım çok mutluyum.
Çok mutluyum çünkü ben ilk önce Reyhan evleneceğini düşünüyorum.
Kimin ilk evleneceğini düşünüyorsun? Ben nedense çok derin bir enerji aldım. Senin içeceğini düşünüyorum.
Ha.
Burada mı?
Ben oturdum daha beni kaldırmayın.
E, tamam.
Allah. Büyüğümüz oturdu kalkamayız.
Bak şimdi.
Hmm. Hmm, İrem Hanım.
Of of of. Of of.
Of.
Böyle büyü gibi de yapma şimdi.
İrem Hanım'ın saçlarını uçuşturuyor.
Gerçekten evleniriz falan. <laughs> Yapma. Ben de unuttum. Ba- bana hangisi?
Yasal.
Al bu da senin. Fal bakacak mıyız?
Ya umarım si- bana şeker...
Bu arada ben şeker...
1, 2, 3, 4 deyince içelim.
Hadi.
Tamam.
Tamam.
1, 2, 3.
1, 2, 4.
2, 3.
4.
İçemedim çok güldürdünüz.
Şekersiz.
Şekersiz.
Şekersiz. Bayağı şekersiz.
Birbirim Nurhayat'ınkini içiyorum Nurhayat öbür taraftan.
Şuradan iç.
Evet, sen de iç benimkini buradan.
Ben, ben bir şeker attım yani.
Şekerli abi bu.
Hayır abi şekersiz.
Vallahi şeker.
Bakayım ben çok
İç şuradan iç.
Ağlayacağım.
Bak. Nurhayat içtin mi?
İçtim şekersiz.
Şekersiz.
Rehan?
Benim şekersiz vallahi şekersiz.
Seninkini içebilir miyim hiç? İrem'inkini içiyorum şu an.
Abi bu şekersiz.
Şekersiz.
Şekersiz değil mi?
İrem'inki kesin daha da şekersiz geldi hatta.
Benim şekerli gelirse döverim.
Benim
Şekerli
Şekerli değil mi bu şekerli?
Şekerli mi?
şekerli.
Şekerli değil abi benim.
Dedim işte.
İçtim koyarken.
Bu şekerli.
Değil abi. Bu ne?
Şekerli.
Bu neresi şekerli?
Bu şekerli.
Reyhan evet.
Benimki şekersiz, seninki şekerli.
Evlenmiyorum abi.
Olur. Gelip alırız.
Geri çıkacak mıyız?
Ya gelip alırız sonra çıkarız.
Çıkarsın İyi peki hadi oradan.
Saat kaç ki?
İrem telefon şarjını burada bıraktım.
Bunları...
Bunlar kim oluyor?
E tam beş buçuk altı.
Two, three, four, five, six.
Başladı İrem bir sakın. Şuradan geçelim gel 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 şuradan geçelim gel. Gel gel. Sobe.
Sobe.
Sobe. Kızlar. Sobeledik. Dur bir.
Koltuk vardı ileride tamam mı? İki tane çocuk oturuyordu. Siz sandım. Ya yemin ederim siz sandım. Biraz
Hadi.
Buldun mu duruyor?
buldum ve
Çok yorumun bardakları.
Arkadaşlar doğayı koruyalım lütfen. Ağaçlarımızı sevelim.
Ormanlarımızı yakmayalım mesela.
Evet dün ağladım gece boyu yani hiçbir şey yapamadığım için. O kadar
Bunu şey yap.